Eminim aranızda evine internet bağlatırken servis sağlayıcının verdiği modemi kullananlar vardır. Bu modemler iş görüyor gibi olsa da başta genellikle menzilleri çok geniş değil ve ek yeteneklerden maalesef mahrumlar. Bu nedenle bu tür modem sahipleri ya bu modemi değiştirmek zorunda kalıyorlar ya da yanına iyi bir router, yani yönlendirici satın almak durumunda kalıyorlar ve bu şekilde modemine takviyede bulunuyorlar. Peki nasıl bir router satın almak lazım? Şimdi ben uzun süredir günlük hayatta AC1900 sınıfı router kullanan biri olarak bu standardın hızının gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Routerlar arasında tabii ki çok sayıda seçenek var ancak hem geniş özellik sunan hem uygun fiyatlı modeller çok fazla değil. Onu da belirtmek lazım. Bugün inceleyeceğim Mercusys MR50G ise bunlar arasında bir istisna yaratıyor. Mercusys MR50G modeli en uygun fiyatlı çözümlerden biri. Onu söyleyebilirim. Cihazda geniş özellikler yer alıyor ve performansıyla da önemli ölçüde tatmin ediyor. En dikkat çekici bulduğum yanları olarak iyi ve stabil kablosuz bağlantı sunması, Gigabit Ethernet bağlantı noktalarına sahip olması ve akıllı telefonlar için uyarlanmış kullanışlı kontrol paneli olduğunu söyleyebilirim. Bunlara geçeceğim ancak tasarım olarak baktığımızda cihazın en dikkat çeken yanının elbette üzerinde yükselen devasa antenler olduğunu görüyoruz. 6 adet yüksek kazançlı antene sahip olan Mercusys MR50G her yöne dönebilen bu antenleriyle Wi-Fi menzilini bir hayli uzatabiliyor. Öyle ki bu cihazda internet bağlantısı evde her zaman bu tür testleri yaparken kullandığım 10 metrelik koridorun bir ucundan diğer ucuna uzanabiliyor. Hatta burada ofiste de tabii ki test ettim ve bunun karşılığını burada da gördük. Şimdi modemin bulunduğu bu odaya kurduğum Mercusys MR50G'nin bağlantısının ne kadar stabil olduğunu görmek için arka odaya geçiyoruz ve burada da ölçüm yaptığımızda neredeyse modemin yanındaymış gibi bir Wi-Fi hızı elde ettiğimizi görüyoruz. Sinyal çekim oranına baktığımızda da zaten gayet kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. Mercusys MR50G 802.11 AC sınıfı bir router, çift band desteği gösteriyor. 2.4 GHz ve 5 GHz ağlara bağlanabiliyor. Total hızı da 1900 megabit seviyesinde. Şimdi bunun 600 megabitini 2.4 GHz ağlarda, 1300 megabitini ise 5 GHz ağlarda kullanıyor. Eğer almışken Wi-Fi 6 destekli bir cihaz arıyorsanız ise ben hani daha önce incelediğim Mercusys MR70X modelini önerebilirim. Arada büyük bir fiyat farkı yok, onu söylemem lazım. Peki buna dönecek olursak bu cihazı nasıl kuruyoruz? Kurulum işlemi de oldukça kolay. Yönlendiriciyi modeme bağladıktan sonra bilgisayarınızdan veya akıllı telefonunuzdan mwlogin.net adresine giriyor ve kurulum sihirbazının yönergelerini takip ederek kurulumu kolayca tamamlayabiliyorsunuz. İsterseniz telefon uygulamasını da tabii yine kullanabilirsiniz. O da var. Mercusys uygulamasını indirerek ve yönergeleri izleyerek kolayca kurulumu tamamlayabiliyorsunuz. Kurulumdan sonra da arayüz üzerinden de çok sayıda seçeneği bir arada bulabiliyorsunuz. Ebeveyn denetimleri, misafir kurulumu, VPN seçenekleri konusunda burada pek çok seçenekler yer alıyor.
Mercusys MR50G kablosuz internet dağılımı için tasarlanmış ancak elbette cihazdan kablolu olarak da bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Hatta bunu fazlasıyla iyi bir şekilde yerine getirdiğini söyleyebilirim. Çünkü üzerindeki portlar gigabit hızında. Cihazın arkasındaki iki adet LAN portu gigabit hızında kullanılmış ve böylece kablolu bağlantı kurmak istediğiniz cihazlarınızda bu şekilde yüksek performanslı bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Ha, bu portların sayısı daha fazla olsa çok daha iyi olurdu tabii ki. Bu noktada TP-Link'in daha önce incelediğim Archer C80 modeline bakabilirsiniz. Bu arada bu cihazda USB portu da yok. Onu da söylemem lazım. Bu da bulunsa keşke seçenekler daha da genişletilebilirdi. Bu arada MR50G üst gömlek routerlarda bulunan önemli özelliklere sahip. Bunlardan biri MU-MIMO teknolojisi. Bu özellik sayesinde birden fazla cihazla eş zamanlı çalışmayı optimize edebiliyor. Yani aynı anda farklı cihazlara bağlantı sağlarken her cihaza stabil bağlantı sunabiliyor. Ayrıca Beamforming desteğine sahip olması dikkat çekici bir diğer yanı. Beamforming'de bağlı cihazların yerlerini algılayarak kablosuz sinyal gücünü bunları yoğunlaştırmasını sağlıyor bu router'ın ve bağlantıları güçlendirmesini sağlıyor. Bunların yanı sıra yine dediğim gibi Mercusys MR50G'yi bir router olarak kullanabileceğiniz gibi öte yandan Access Point modunda da kullanabiliyorsunuz. Her iki modu da ana modeme kablo ile bağlantı yaparak kullanabilirsiniz. Başta da söylediğim gibi eğer mevcut modeminizin performansına memnun değilseniz ya da router'ınızı değiştirmeyi düşünüyorsanız, yüksek fiyat ödemeden iyi bir performans beklentiniz de varsa Mercusys MR50G en uygun seçeneklerden biri olacak. Yaklaşık bir ay kadar kullandığım ölçüde söylüyorum ki gayet memnun kaldım. Standart bir evin internet ihtiyacını kolaylıkla çözebilecek seviyede bir cihaz. Fiyatı da şu sıralar 680 lira civarında. Gayet uygun fiyatlı bir çözüm olmuş. Bence yakından bakmanıza fayda var. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız ve yorumlarınızı her zaman olduğu gibi aşağıda bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.